A B D ile Venezuela arasındaki gerilim giderek tırmanıyor. Karayipler'de Amerikan uçak gemilerinin konuşlandırılması, Maduro'ya yönelik terör örgütü ilanı bölgedeki tansiyonu yükseltiyor. A B D'nin Venezuela'ya yönelik bir müdahalesi olur mu? Washington'ın Venezuela'yı hedef almasının arkasında hangi stratejik hesaplar var? Detayları Milli Savunma Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Özkan'la konuşacağız. A B D Venezuela merkezli suç örgütü Cartel de los Soles'i yabancı örgütler listesine tanımladı. A B D Başkanı Trump, Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun başına elli milyon dolar ödül koydu ve onu terör örgütü lideri ilan etti. Sizce bu hamle yalnızca uyuşturucuyla mücadele mi yoksa Washington'ın asıl hedefi bir rejim değişikliği mi?
Şöyle net bir şekilde burada A B D'nin niyetinin rejim değişikliği olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bunun nasıl olacağı ayrı bir tartışma konusu ama yani narkotrafikle mücadele ve kartellerle mücadele üzerinden A B D'nin açık bir şekilde e, Venezuela'da bir tür rejim değişikliği istediğiyle alakalı net sinyaller görüyoruz. E, Maduro'nun oyun dışı kaldığı ve bir süreçte de ülkenin değiştiği, dönüştüğü bir süreci yürütmek istiyor. Dolayısıyla yani kartel boyutu elbette gerçeklik payı var. Meşruiyet için bunu kullanıyor ama Amerika'nın ana politikasının Venezuela'da rejim değişikliği olduğu bugün için herkes zihninde net olarak oturmuş durumda.
Şimdi şöyle bir durum da var. Bir ülkede Washington'ın çıkarlarıyla uyum yoksa o ülke hızla demokrasi ve özgürlük eksikliği üzerinden hedef haline getiriliyor. Sizce A B D'nin Venezuela politikasında benzer bir çerçeve mi işliyor?
Ya teorik olarak Amerikan dış politikasına baktığınız zaman doğru. Amerika Amerika ile uyumlu olmayan ülkelerde ülkelere Amerika her zaman özellikle Trump döneminde daha net gözüküyoruz. Cezalandırıcı bir gözle bakabiliyor. Bazen ekonomik tariflerle, bazen başka şekillerde. Ama Venezuela konteksini biraz daha bölgesel olarak görmek lazım. Amerikan dış politikasında Venezuela'nın ayrı bir yeri var. O da özellikle bin sekiz yüz yirmi üçteki yirmi üç sonrasındaki Monroe Doktrinini tekrardan canlandıran bir Trump görüyoruz. Ve Monroe Doktrininin üzerinden tekrardan Güney Amerika'yı kendi kontrolü altında tutmak istiyor. E, özellikle Çin'le herhangi bir mücadeleye girme ihtimali olduğu için uzun vadede kendi bölgesinde herhangi bir Çin, Rusya ya da başka bir etkiye yer vermek istemiyor. Dolayısıyla doğru, bu Amerikan dış politikası teorik durum buraya içinde geçerli olabilir. Fakat Venezuela özelinde daha farklı boyutların olduğunu söylemekte fayda var. Daha önce hatırlarsanız sürecin başında Panama vurgusu yapmıştı, Kanada vurgusu yapmıştı, Grönland vurgusu yapmıştı ve şimdi Venezuela kendi bölgesinde e, tam olarak etkisini tesis ettiği bir dış politika dönemine girmiş durumda A B D Birleşik, Amerika Birleşik Devletleri. Venezuela'da bunun sonucu diye diyebiliriz.
Peki Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro, A B D'nin asıl derdi petrol diyerek A B D baskılarının arkasında enerji kaynaklarının erişim hedefinin olduğunu söyledi. Sizce bu tespit doğru mu? Eğer öyleyse A B D'nin asıl amacı Venezuela'nın petrolü mü?
Bu doğru. Bunu zaten bazı Amerikalı senatörler de söylüyorlar, bazı yetkililer de söylüyorlar. Venezuela'nın petrol kaynakları dünyada yer altında en çok rezerv olan ülkelerden bir tanesi. E, bu anlamda hem küresel siyasette enerji rekabetinin arttığı bir dönemden geçiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri e, çeşitli ülkeler Rusya'dan enerji almamalarına yönelik bir baskı yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla oradan çıkacak olan e, petrolü, oradan etki, etkili olacağı petrol ve doğal kaynakları e, bu politikasının parçası olarak belli ülkelere önererek çözmek istiyor. Gustavo Petro'nun söylediği doğru öz itibariyle. Fakat A B D'nin Venezuela politikasının enerjinin ötesinde bir anlamı olduğunu söyleyebilirim. Hem Güney Amerika'da e, tekrar monodöktürünü tesis etmek, net bir şekilde hem enerji hem rejim değişikliği hem de e, özellikle yani kıtadaki farklı ülkelerin, Çin ve Rusya'nın etkisini azaltıldı ve onlara bir nevi bu bölgelere gelmemesi alakalı mesaj verildiği e, bir çok boyutlu bir dış politika çıktısı olabilecek bir müdahale olarak değerlendiriyorum. A B D'nin Venezuela'ya bu gözle baktığı kanaatindeyim.
Şimdi bir de A B D uçak gemisinin Venezuela açıklarında konuşlandırılması, Karayipler'de artan askeri yığınak ve Venezuela'nın savunma hazırlığı olası bir müdahale ihtimalini de göz önüne seriyor. Bu senaryoyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu şekilde ben geniş çaplı bir askeri müdahale beklemiyorum. Bunun gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Sadece durum A B D'nin kontrolünden çıkarsa, böyle bir sürece giderse, A B D kendini bunun içerisinde bulursa onu bilemem. Ama böyle bir şey beklemiyorum. A B, bu Venezuela krizinde üç tane senaryo muhtemel. Birincisi müzakereyle bu sorunun çözülmesi. Müzakere bununla alakalı hem e, Trump'tan hem de Maduro'dan çeşitli şeyler duyuyoruz ama e, ne kadar bir müzakere süreci var, ne kadar yok, bununla alakalı bir basına yansıyan dışında bir şey bilmiyoruz. Bu anlamda bir, bir aşama, bir belli bir aşamaya gelindi mi bunu da bilmiyoruz. Ama birinci çözüm bu. İkincisi sınırlı saldırılarla e, Venezuela'nın üst yöneticilerini öldürmek. Başka bir e, ikinci op- opsiyon olarak masada tuttuklarını düşünüyorum. Onun için e, A B D'nin gemileri üzerinden e, ciddi şekilde Venezuela'daki Venezuela hava sahasındaki hareketliliği kontrol ettikleri, Venezuela'daki iletişim ağını kontrol etmeye çalıştıklarına dair dair bir izlenimim var. İşte hatırlayın, e, şu an şu an için e, bütün Venezuela'ya giden neredeyse sivil uçakların hepsi e, uçakları artık durdurmuş durumda. Türk Hava Yolları dahil uçuşlarını durdurmuş durumda. Dolayısıyla bunun bir nevi A B D'nin Venezuela hava sahasını de facto kapatması ve bir şekilde orada kendi kontrolü üzerinden eğer sınırlı bir saldırı yapacaksa, sınırlı bir yani öldürme yönelik saldırı yapacaksa bunun kontrolünü ön hazırlık olarak görüyorum. Üçüncü bir opsiyon ise e, sınırlı askeri müdahale. Bu da başkente olabilir, belli bir stratejik noktalar olabilir. Bu da gerek ihtiyaç duyulursa belki havadan helikopterlerle gelip küçük sınırlı operasyonlar şeklinde olabilir. Bu üç senaryo dışında ben diğer senaryoları çok gerçekçi görmüyorum. Ama bu üç senaryonun üçü de yani e, müzakere hariç diğer iki senaryoda e, bir şekilde çeşitli yanıt gelirse A B D için hiç beklemediği sürprizlerle karşılaşabilir. O da A B D'yi kendi açısından başka bir e, yani ikinci bir kendisi için bir Ukrayna ile karşı karşıya kalabilir. Nasıl Rusya'nın Afganistan Ukrayna'daki tecrübesini A B D için orada görebiliriz. Ama şu an için genel resim çok askeri askeri müdahaleye doğru giderse bir Libya'yı görebiliriz ülkede ya da Ee, ülkede sınırlı bir geçici olursa belki Suriye tecrübesinin bir modelini görürüz. Çünkü bu, bugün için Venezuela'nın genel durumu şudur. iki bin yirmi dörtlerin başındaki Rusya, Suriye'den çok farklı olduğunu düşünmüyorum. İçeride ciddi şekilde meşruiyetini ve desteğini kaybetmiş, yani özellikle desteğini, sosyal desteğini kaybetmiş bir rejimden bahsediyoruz. Yurt dışında ise uluslararasında ciddi şekilde izole edilmiş bir Venezuela'dan bahsediyoruz. A B D ve Trump şu an Venezuela'yı belki tarihindeki en zayıf anında yakalamış durumda.
Peki son olarak Beyaz Saray kaynakları Trump'ın olası bir askeri müdahale öncesinde Maduro ile görüşmek istediğini öne sürdü. Sizce böyle bir görüşme gerçekten gerçekleşir mi? Eğer gerçekleşirse bölgesel gerilim üzerinde nasıl bir etkisi olur?
Şimdi doğrudan Trump ve Maduro arasında bir görüşmeyi gerçekçi görmüyorum. Trump bir göreve geldikten, geldikten sonra özel temsilcisi Grenell üzerinden belirli bir A B D ile temas olmuştu. Birkaç ay bu süreç devam etti. Fakat daha sonra Dışişleri Bakanı Marco Rubio bu işe daha çok yakın ilgilenmeye başladı ve benim onun dosyası oldu. Marco Rubio ise daha şahin bir politika takip etme niyetinde Venezuela'ya karşı. Herhangi bir şu an belli bir süreç var ama bu süreçteki temel konu şu. Süreç Maduro'lu, Maduro'nun olduğu bir e, dönüşüm mü gerçekleşecek ülkede yoksa Maduro'nun devre dışı bırakıldığı bir dönüşüm mü gerçekleşecek? Bu konuda A B D'den gelen sinyal Maduro'nun olmadığı bir dönüşümün ülkede gerçekleşmesi yönünde. Bu da Maduro'yu daha çok direnmeye ve bir tür e, müzakere yanaşmamaya sağlıyor. Bu e, müzakere yöntemiyle çözüm en ideal çözümdür. Kıta ülkeler, kıtadaki ülkelerin de bunu desteklediğini düşünüyorum. Kim arabulucu olabilir derseniz e, bunlardan en güçlü adaylardan bir tanesinin Türkiye olduğunu söyleyebilirim. Türkiye, Kolombiya, belki Brezilya bu arabulucu yapabilecek en ideal ülkelerden bir tanesi. E, çünkü Türkiye hem siyaseten hem de lider seviyesinde hem Maduro ile hem de Trump'la en iyi ilişkiler olan ülkelerden bir tanesi. İki tarafta rahat konuşabilen ve iki tarafta ilişkileri iyi olan bir ülke. Eğer kriz ve savaş kaçınılmaz olursa müzakere yönteminin daha çok devreye gireceğini ve belki de Türkiye'nin dahil olduğu bir grup ülkenin arabulucu olduğu bir süreci görme şansımız var. Ben bunun Türkiye açısından da bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Türkiye çünkü arabuluculuk açısından birçok yerde ciddi tecrübesi var ve Güney Amerika'da da bazı ülkelerde kısmen böyle bir beklentinin olduğu kıtadaki konuştuğum çeşitli insanlardan kulağıma gelen bilgiler arasında.